Haber Merkezi devam ediyor. Stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. Sayın Zeynel Coşar stüdyomuzda, kendisi yazar. Sayın Coşar, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, Sayın Coşar'ın e, son kitabı kırk bin Alevi Öldürülmedi mi? Belki bu dönem işte Orta Doğu'da e, özellikle hız verilen mezhep ve kimliksel tartışmaya tarihten bugüne yanıtlar veren bir kitabı e, anlatıyor Sayın Coşar.
Evet.
Bunun ayrıntılarını biraz kendi ağzından e, dinlemek istedik. E, kırk bin Alevi öldürülmedi mi? Neden kırk bin e, rakamı üzerinde, yani bir önemi nedir?
Evet.
İsterseniz oradan başlayalım.
Burada başlayalım, evet. Ben Şah İsmail kitabını yazmıştım. Bu kitabı yazmıştım geçen yıl. Geldim arkadaşlara kaynak yayınlarla. Orada dediler ki ya bu son yirmi sayfasına yazmışsın bunu. Ama çok tartışılıyor bu konu. İpuçlarını vermişsin ama bunları derinlemesine e, anlatacağım bir kitap yaz ve bunu yayınlayalım dediler. Ben de gittim, çalıştım ve bu kitabı yayınladım. Elimdeki belgelerle falan yaptım, yayınladık. Şimdi savunanlar diyor ki kırk bin kişi öldürmemiş. Atıyorsunuz siz palavra, yalan söylüyorsunuz, hurafedir. E, kırk bin kişi diyen daha çok Alevi çevreleri diğer karşı çıkanlar da kırk bin rakamıyla başlayıp kırk bin rakamıyla bitiriyorlar. Halbuki e, Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on dört Nisan'ından itibaren e, ölünceye kadar, bin dokuz yüz, bin beş yüz yirmiye kadar öldürdüğü insan sayısı, yani Alevi sayısı ne kırk bin, ne yüz kırk bin, ne iki yüz kırk bin, ne üç yüz kırk bin. Yüz binlerce insanı Yavuz Sultan Selim katletmiştir. Bunun tabi belgeleri kütüphanelerde, özel çalışmalar yapan insanlar ancak bunları görebilir, anlayabilir. Sıradan insanlar anlayamaz. Ben de bütün emeğimle çalıştım, uğraştım. Bu bütün yazılan, çizilen devrin bütün Osmanlı vakanüslerini, kronikçilerini, belgelerini buldum ve sonuçta e, ta başlangıçtan sonuna kadar Yavuz Sultan Selim'in aslında kırk bin insanı Alevi katletmediğini, yüz binlerce Alevi'yi katlettiğini e, ben yazdım buraya ama tartışma noktası kırk bin olduğu için kırk bin bir tartışma ekseni olsun diye koyduk ismini, evet.
Hmm, böyle bir fark var. Onun üzerinden hareket ettiniz. Ee, biraz o ayrıntıyı verin o zaman. Nasıl buna karar verdi? Neden karar verdi? Ee, oradan da bir de bugüne doğru soracağım ama önce orayı bir dinleyelim.
Evet. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Bizim davamız e, insanlık davasıdır. Aşık Veysel'in o bir meşhur, çok meşhur Birlik Destanı'nda anlatır mezhepçiliği, Yezidçiliği, bunu, bunu, Sünnülük, Alevilik de nedir? Bunlar hep menfaat işidir. En son e, bu büyük şairimizin, e, düşün adamımızın, ayrıca filozoftur aslında Aşık Veysel bir baş, e, başka biçimde. Dava insanlık davasıdır diyor. Bizim davamız insanlık davasıdır. Mezhep davası değildir. Yavuz Sultan Selim bunları yapmıştır. Tartışılır, konuşulur. Ama Yavuz'dan bu yana devam eden e, fiziksel katliamlar dışında Alevileri sistemli ve e, bilinçli şekilde kötüleyen, karalayan, ahlaksız iftira atan zihniyet hiç değişmedi geldi. Cumhuriyetle bir kesintiye uğradı. Cumhuriyetle kesintiye uğrayan o E, karanlık dünyada e, yeniden insanlar e, insan gibi yaşamaya başladılar. Cumhuriyet yurttaşı oldular. Mezhep ayrımı, din ayrımı, ırk ayrımı yapmadan kardeşçe yaşamaya başladılar ama emperyalizm ve gericilik yeniden bizi Orta Çağ'ın o karanlık tüneline doğru ittiği zaman işte Alevilik, Sünnilik tartışması gündeme geliyor.
Gündeme geldi.
Ve İrşitler, Suriye'de yaşananlar, evet.
Şimdi, ha, o bakış açısı arasında bir fark var mı peki o gün verilen kararla ya da bu bakış açısı?
Aynı bakış açısı. Ben şimdi okuyacağım burada. Tabii Yavuz Sultan Selim'in emriyle e, Alevilere katliam fetvası veren e, Nurettin Sarıgürezler, Kemal Paşazadeler, Ebu Suudlar, İdrisi Bitlislerin yazdıklarıyla bugün işte kendine e, İrşid'in halifesi diye e, lanse edilen Bağdadi'nin anlattıkları, yani ideolojik olarak aynı ve fiilen yaptıkları, kestikleri kelleler, tecavüz ettiği kadınlar, yaktıkları köyler, her türlü katliamlarla Yavuz'un emriyle başlatılan katliamlar birebir aynıdır. Yani o zaman şöyle oluyor, biz İslam dünyası ne yazık ki büyük devrimleri yaşamış, büyük atılımlar yapmış ama yeniden o Yavuzların beş yüz sene önceki başlattığı o insanlık dışı, acımasız vahşet ve dini siyasete alet ederek sosyal bir meseleyi, toplumsal meseleyi bir dinsel meselene getirerek yeniden Muaviyelerin, Yezidlerin devrine döndürmeleri, işte bu da hiç kesintiye uğramadan geldi en son Irak'ta ve Suriye'de emperyalizm tarafından beslenen kuvvetler tarafından ortaya çıkarıldı.
Şimdi e, bütün bu e, notlar e, özellikle nihayetinde e, işte Milli Eğitim Bakanlığı ya da bir takım e, kurumlar tarafından e, bir şekilde saklanıyordur nihayetinde, belgelidir değil mi bu, bütün bunların hepsi?
Evet.
Siz de oralar.
Hepsi belgeli ama size bir belge göstereceğim ayrıca.
Buyurun. Şimdi oralarda saklanıyor mu bu iş?
Tabii, tabii, tabii.
Gizleniyor mu? Yani Hammer e, tarihi e, mesela e, hep e, bir not olarak aklımızda.
Gizlenmeye bu özellik e, tarih, evet. Evet. Büyük bir tarihçi, tabii.
Biraz onu da e, açarsak mesela Hammer'in e, tarihi mi sansürleniyor? Yani kimdir bir Hammer, onu da seyircimize anlatmış olalım.
Sansürlendi, evet. Evet. Hammer, Alman e, bir diplomat, Türkiye'de Osmanlı Devleti'nde gelmiş, yaşamış Alman ve bütün arşivlerine girerek yedi ciltli e, büyük bir tarih, Osmanlı tarihi yazmış. Şimdi bu e, öyle bir şey ki Hammer'in daha önce e, Milliyet Yayınlarından çıkan e, yine e, tercüme eden Mehmet Ata ve özetleyen e, Profesör Abdülkadir Karahan, Karaman. Şimdi bu aynı şahıs Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bastığı, doksan iki yılında bastığı Hammer tarihini, bu özet bu, cilt bir, cilt iki olarak yayınlanmış. Aynı kişi Mehmet Ata tercümen, tercüme ediyor. Yayın hazırlayan Abdülkadir Karahan. Burada sıralı olarak geliyor. Hammer tarihinde geliyor. En son diyor ki e, İran'a karşı girişilen savaşta Osmanlı ülkesindeki Şiilerin katliamında bölüm var. Bakıyoruz e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın çevirdiği veyahut da yayınladığı Hammer tarihinde bu yok. Çıkarmışlar. O da hemen direkt ne yapıyor? Ee, Yavuz'la Şah İsmail arasındaki yazışmalar ve Çaldıran'a Şah gidiş, Çaldıran Zaferi. Yani burada bakıyoruz ki devlet bile bu geçmişteki katliamı gizleme, sansür etme gayretine girmiştir. Ayrıca e, köprünün adını Yavuz Sultan Selim koyduktan sonra e, sağ gazeteler, işte Zaman, Bugün ve diğer bütün gazeteler, Feridun Emecen, işte Tufan Gündüz ve benzer ve özellikle bu derin tarih E, gazete e, dergisinin çıkardığı Eylül sayısında. Burada korkunç bir şekilde bunu kapatmak, silmek, yok saymak diye bir gayret içindediler. Bu yanlıştır. Yani bir bilim adamı, biz kimsenin derdiyle değiliz. Olmuş bitmiş mesele de beş yüz yıl önceki olayı ne ben ne sen ne başkası gizleyemez. Hakikat ortadadır. Yapanlar yazmış ve belgesini bırakmış gitmişlerdir. O yüzden e, bu konunun e, anlaşılması, tartışılması önemli. O yüzden ben çok çalıştım, üzerine emek verdim. Yani niye gizliyorsunuz bu hakikati? Katletmiş adam. Bana bunlar kafirdir. Anadolu halkı e, bunları öldüreceğim. Bana fetva verin demiştir. Fetvayı almıştır. Fetvayı şimdi okuyacağım. Yani insanın tüyleri diken diken oluyor. Süreç içinde okuyacağım burada. E, burada he, okuyalım o zaman, dur.
Buyurun dinleyelim, yani onu e, sorguluyoruz zaten.
Bak şöyle.
Buyurun.
Şimdi olay şu.
Yani bir özetleyerek tabii çok uzunsa ama.
Yavuz Sultan Selim Trabzon'da şehzade. Babası Beyazıt padişah. Bir büyük abisi Ahmet Amasya'da ama Beyazıt'ın gönlünde esas Ahmet'in padişah olma isteği var, arzusu var. Ahmet mülayimdir, yumuşaktır, insanlara iyi davranır. Yavuz hırçındır, insanlara kötü davranır diye Ahmet'i aday şey yapacağım, veliaht yapacağım yerime diyor. Ve bunu e, şey duyar duymaz hemen küplere biniyor ve Trabzon'u terk ederek gidiyor. E, Balkanlara gidiyor, oğlunun yanına, Kafe'ye gidiyor. Şimdi bu süreç içinde Yavuz şöyle yapıyor. Babasını cebren Yeniçerilerin silahlarıyla tahttan indiriyor. Cebren. Sonra babasını öldürüyor. Sonra kardeşlerini öldürüyor, yeğenlerini öldürüyor ve bin beş yüz on üç yılında Yavuz Edirne'de büyük bir divan toplantısı yapıyor. Şimdi o güne baktığımız zaman koşullar çok kötü. Ee, özellikle Fatih ile başlayan ve devam eden süreçte Beyazıt zamanında yaşlı insan biraz aktif şeyini kaybetmiş, siyasetteki üst hakimiyetini. Yanındaki o devşirme paşalar halkı sömürmüşler. Halkı mahvetmişler. Celalzade işte en büyük Osmanlı bürokratı yazıyor. Soysuzlar, ahlaksızlar tımarları aldılar diyor. Bütün zenginlikleri, kaynakları onlar aldılar. Kahramanlar, yiğitler, cesurlar, mertler namert e, durumuna düştüler. Nana ekmeğe muhtaç oldular. E, o günkü belgelere baktığımız zaman toplumda korkunç bir yoksulluk var. Yavuz'un kendisi babasına yazmış mektubunda on birde. Halkı sen mahvettin demiş. Halkı yoksulluk ve zebunluk içinde bıraktın demiş senin adamların. Ve halk onu desteklemiş. Aa bu bizi savunuyor falan filan diye. Ama iktidara gele gelmez o toplumsal meseleyi, halktaki büyük yoksulluğu, felaketi, sıkıntıyı, acıyı, sömürüyü, talanı, rüşveti bir yana iterek ona tepki gösteren halkı, Türkmen halklarını e, Yavuz Sultan Selim e, öldürme kararı alıyor. Hemen işte meşhur kafalarına kızıl börk örttükleri için Kızılbaşlar, işte bunlar kafirdir diyerek fetva çıkıyor. Örneğin bu, okuyalım. Yavuz'un fetvası.
Evet.
Evet.
Ne diyor? Yavuz'un emriyle çıkan fetvaya, ya, Nurettin Sarıgülez diye bir adam bunu İstanbul Müftüsü yapıyor, açıklıyor. Ey Müslümanlar, bilin ve haberdar olun ki bu topluluğun kafirler ve dinsizler topluluğu olduğuna dair fetva verdik. Onlara sempati gösteren, batıl dinlerini kabul eden ve yardımcı olanlar da kafir ve dinsizdirler. Bu gibi kimselerin topluluğunu dağıtmak bütün Müslümanların görevidir. Bura, bu arada Müslümanlarda ölen kutsal şehitlerin e, yeri cenneti aladır. O kafirlerden ölenlerse vakir olup, hakir olup cehennemin dibine yer tutacaklardır. Bu toplumun durumu kafirlerden, yani Hristiyan, e, kitap sahibi Hristiyan ve Yahudilerden halinden daha da kötüdür. Onların gerek kendi aralarında gerek başka topluluklarla yaptıkları evlenmeleri muteber değildir. Yani çocukları, evlatları piçtir diyor. Onlara ait kasaba varsa, bak burası çok önemli, kasaba varsa o kasabanın bütün insanların öldürüp mallarını, miraslarını, evlatlarını alma hakkı vardır. Onların tövbe ve nedametlerine inanmamalı, hepsi öldürülmelidir. Bu fetvayı Yavuz dayatıyor ve Edirne'de bin beş yüz on üç yılında çıkarıyor. Sonra hazırlık yapın diyor. Ben e, Şah İsmail üzerine sefer yapacağım diyor. Arkasında e, katiplerine, e, valilerine, işte çeşitli kadınlarına haber salarak bölgenizdeki Alevi önderlerini tek tek deftere yazın getirin diyor. Yavuz on üç yılında bunu emir veriyor ve on dört yılının Nisan'ında Çaldıran'a doğru sefere çıktığı zaman Maltepe konağına geliyor. İstanbul Maltepe'de giderken, Çaldıran'a giderken kırk bin insanın listesi geliyor. Ve listeyi onaylıyor. Hepsi İdrisi Bitlisi ve diğerleri keskin kılıçlar diyor. Gitti diyor. E, bunları diyor tek tek yerlerinde buldu ve katletti diyor. Yani kırk bin kişi Yavuz Sultan Selim'in verdiği emirle sadece Nisan ayında öldürülmüş. Bu çok kesin. kırk bin kişi sadece bin dört yüz on dört yılının Nisan ayında öldürülmüş. Daha sonra bakıyoruz Çaldıran Savaşı'nda işte bir sürü insan kaybı oluyor. Orada da e, Yavuz diyor ki ben bu sene bu kış Tebriz'de kalacağım diyor. Ondan sonra yazın e, baharda Şah İsmail'in bütün adamlarını kökünü kurutup ve ta Seyhun Nehri'ne kadar alacağım diyor. Yeniçeriler karşı çıkıyor. Hayır, biz burada kalamayız. Burada bir sürü işte kıtlık var, yoksulluk var, öyle böyle derken çok az bir kesim İdrisi Bitlisi yazıyor. Benden dört beş kişi ancak Yavuz'u destekledik. Ee, Yavuz Sultan Selim de diyor ki bana bir rapor yazın o zaman diyor siz. Yeniçeri komutanlar rapor yazıyor. Diyor ki yahu diyor siz diyor hiç yok yere bizim ülkemizde kırk beş bin kişiyi kestirdiniz e, ve bu ülkede de yirmi bin insanı kestirdiniz, Müslümanı kestirdiniz diyor. Bu ülkede namaz e, kılınmıyor, ezan okunmuyor dediniz. Beş vakit ezan okunuyor. Ne diyor? Ezanın sonunda diyor ki Ali veliyullah. Ali bizim velimiz, ne var bunda diyor falan filan. Yani orada tartışma açıyor. Şafiiler işte şöyle yapıyor, başkaları böyle yapıyor, bir şey yapmıyoruz da bu adamlara niye yapıyoruz diye. Demek ki beş Eylül'de verilen raporda bin beş yüz on dörtte Yavuz Sultan Selim altmış beş bin tane masum insanı katletmiş. Sonra dönüş yolunda, burada hepsi var. Dönüş yolunda Nahçıvan'da Efendim Erivan'da, Gence'de, Tale'de geçiyor. Tale'nin kasabası var, kaleler. Resmen Alevi'ye benziyor diye, Alevidir diye köyleri yağmalıyor, şehirleri yakıp yıkıyorlar. Arkasında Bayburt'a geliyor. Bayburt'ta büyük katliam. Erzincan'da e, insanları katlediyorlar bin beş yüz on dört on beş yılında. O insanların kellerinde minareler yapıyorlar. Yani Diyarbakır'da, Erbil'de ayrıntısına girmeye gerek yok. Bizzat İdris Bitlisi bunların tek tek hepsini yazıyor. Diyarbakır'da katliam yapıyorlar. Erbil'de katliam yapıyor. Adam diyor ki Kürt gençleri gitti diyor Kızılbaşların evlerine diyor. Sabaha bir tek adam kalmadı diyor. Yavuz onu gönderiyor. otuz beş tane Kürt beyini altınlarla, silahlarla ve senetler gönderiyor. Boş senet altına imza atıyor. Git diyor. İster Diyarbakır'ı ver ona diyor. İster Erbil'i ver, ister başka yeri ver diyor. Yeter ki bu Kızılbaşları, bu Aleviler kessinler diyor. Ve İdrisi Bitlisi müthiş bir örgütçü karaktere sahip. Oranın tanınan, bilinen bir insanı. Gidiyor bin beş yüz on dört, on beş, on altı yılında Erbil, Musul, Urumiye, Diyarbakır, Bitlis, e, efendim Urfa, Cizre her yerde korkunç katliamlar yapıyorlar. Yani onları topladığımız zaman hepsini e, yüz binleri aşan büyük bir katliamın olduğu bir gerçek.
Bir gerçek.
Evet.
E, tek hedef alınan e, şey e, Alevi mi oldu? Yani mesela işte bugünkü e, bakış açısında işte bir Şiilik vesaire bir sürü şeye yayılıyor.
Evet.
Yani o süreçlerde hiç notlar arasında tek hedef alınan e, kesim Alevi mi?
Aleviler. Sadece Aleviler alınıyor.
Başka yok mu?
Şimdi orada şöyle oluyor. Sorun kendi içinde yaşanıyor. Bir Şahkulu isyanı var. bin beş yüz on bir yılının Nisan'ında çıkıyor. Şahkulu isyanının raporları okuduğun zaman kendi devlet raporlarında bunlar öyle yoksul diyor. Ayağında ayakkabısı yok diyor. Yüzleri pırtık pırtık diyor.
Aleviler için mi?
Aleviler için yoksul Türkmenler, varsak Türkmenler, bizim Torosların Türkmenleri.
Evet, evet.
Atları yok diyor bunların. Ancak köylere basıyorlar, orada at alıp öyle e, harekete geçiyorlar falan. Şimdi burada tabii olay şu. E, Alevilerle Erdebil dergahı var o zaman. İşte Erdebil'de Şeyh Safiyyüddin'den başlayan, bin üç yüzden başlayıp gelen bir süreç var. E, daha önce Hacı Bektaş e, dergahının Anadolu'daki etkisi zaman içinde e, sönüyor. Daha çok Erdebil öne çıkıyor ve dünya çapında o gün Asya'da, Hindistan'da, Afrika'da, Mısır'da, Balkanlar'da, Anadolu'da dört bir yanda Azerbaycan'da Erdebil'in çok güçlü bir şeyi var, etkisi var. E, Hacı Bayram Veliler, şunlar bunlar bildiğimiz o büyük e, din önderlerin hepsi oradan el alıyorlar. Şimdi bu olay şu, bu halk, e, e, Anadolu'daki insanlar bu devleti Anadolu halkı kurmuş. Yani Osmanlı Devleti'ni işte burada e, şey Ömer Lütfü Barkan'ın Vakıfa dergisi var. Bu dergisi aslında e, çok önemli. Kolonizatör dervişler diyor. Burada e, Osmanlı'yı Türkmen Aleviler kurmuş. Bu çok kesin.
Şimdi onu e, şey üzerinden sanıyorum değil mi?
Ve kurucusu,
Bu e, işte Çaldıran Savaşı. E, peki o süreçte işte Şah İsmail ve o süreci anlatıyorsunuz.
e tabi oraya geleceğim şimdi. Evet. O halk, tabi geleceğim evet. Şimdi çok karmaşık olduğu için biraz kusura bakmayın zaman geçiyor.
Yo, rica ederim, ben de biraz toparlamaya çalışıyorum seyirci açısından.
Evet. Tabi tabi. Şimdi burada Aleviler bu devşirme dönme e, takımına ve medreseye yetişen yobaz takımına karşı çıkıyorlar.
Buyurun.
Çünkü onlar aydınlanmacı insanlar. Eşitlik istiyorlar, adalet istiyorlar, kapıya kul olmak istemiyorlar. Kardeşim sen beysen biz de beyiz diyor.
Ama kapı kulu ne yapıyor? Padişahın bir cümlesiyle, bir lafıyla kellesi giden insanlar. Onlar öyle değil. Türkmen tarihinde, Türk tarihinde başı dik yaşayan insanlar. Bunlar karşı çıkınca bunun e, bahanesini Şah İsmail'de buluyorlar. Halbuki sorun Osmanlı'nın kendi içinde. Yara kendi yarası. Sorununu çözmek, ondan sonra değişen dünya koşullarına uygun yeniden bir ekonomik, sosyal program koymak yerine kesmek programını şey yapıyorlar. Tabii orada hedef ne oluyor? Şah İsmail ve Şah İsmail'i sevenler. Şah İsmail'in yolunda gidenler, Şah İsmail'i sevenler. Ve böylece işte Şah İsmail Kızılbaş'tır, kafirdir. Bununla beraber olanlar da kafirdir. Ondan sonra vur kellesini gitsin diye bütün Anadolu'yu yakıp yıkıp kırıyorlar.
O süreç öyle başlıyor.
Evet, öyle başlıyor.
Evet. Ee, tabii ne bileyim saatlerce konuşsak anlatılacak çok şey var.
Çok bence yani çok önemli. Evet.
Bilemiyorum bu kitap özelinde son olarak e, benim sormayı unuttuğum ya da sizin anlatmayı istediğiniz.
Evet. Şimdi efendim burada e, şey var. E, yani e, bazı bizim e, hocalarımız diyor ki mesela Feridun Emecen bir şey söylüyor. Diyor ki efendim diyor bu diyor şey e, yanlıştır diyor işte kırk bin kişi. Kendi yazdığı Yavuz Sultan Selim kitabında ve basına kamuoyuna diyor ki kırk bin şey on altıncı yüzyılın ikinci yarısından yazılmış ve katledilmiş. Bakın şimdi. Yavuz Sultan Selim'in kırk binini bıraktık. Diyarbakır'ı, Musul'u, Kerkük'ü, Erzincan'ı, Bayburt'u bıraktık. Azerbaycan'ı kesmiş onu bıraktık. Ayrıca diyor ki burada kitapta doksan beşinci sayfada ya bu diyor on beş on altıncı yüzyılın yani demek Kanuni döneminin ellilerden sonra Anadolu'da sorun bitmiyor. Celal isyanları devam ediyor. Suhte isyanları devam ediyor. E, Saraca Sekber isyanları devam ediyor. Yani bunlar Anadolu toplumunun e, ekonomik olarak mağdur olduğu, ezildiği için halk tepki gösteriyor. Bunun Şah İsmail bin dokuz yüz, bin beş yüz yirmi dörtte ölüyor.
Yani ta o zamanlardan böyle haksızlığa, hukuksuzluğa bir e, karşı çıkan e, yapı e, var bu çerçevede.
Evet, evet. Karşı çıkan bir halk var. Tabii, tabii, tabii. E tabii ne diyor o şey e, örneğin e, Anadolu Türkleri?
Peki bu o şey süreci nasıl başladı? Yani hani e, sizin anlattığınız iyi oldu.
Evet.
İşte bu Kızılbaş tanımından dolayı e, çok e, sayıda büyük tartışmalar oldu.
Hı-hı. Evet.
Yanlış anlaşılmasından dolayı.
Evet, evet.
E, yani oradaki ahlaka mugayir olarak anlatılan kavramın tartışmasının bir tarihi var mı? Yani nerede saptırılmış?
İşte o Yavuz başlatıyor bunu.
Öyle mi?
Yavuz başlatıyor tabii. Hiçbir şey yok.
Hani bunlar böyledir falan filan.
Hayır kendisi bak babası, dedeleri hepsi bunlar Erdebil dergahına para gönderirler. Bahşiş gönderirler her yıl. Problem yok. Sorun şu, halk ben kardeşim böyle yaşamak istemiyorum diyor Anadolu halkı. O yüzden Höbek Dağı'na
Anladım. Peki o, oradan devam eden süreçte hani e, bu işte yine Kızılbaş tanımı çerçevesi neredeyse sözlüklerde bile bir dönem vardı, hatırlıyorsunuz, karşılığı yine aynı anlama gelebilecek.
tabii tabii evet. Tabii tabii evet. Allah Allah haksızsın.
O onu nasıl e, sağladılar? Yani o bir ciddi bir e, saptırma çünkü.
Ya çok güçlü bir propagandayla, çok korkunç bir devlet gücüyle sağladılar.
Hmm.
Bir, zulümle sağladılar. Fiziksel yok etmeyle sağladılar. İkincisi medreselerde Şeyhülislamlar, kadılar bu insan kitlesine esas Anadolu'yu Anadolu yapan, bakın onların Kızılbaş diye suçladıkları insanlar bin yetmiş altı yılında Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran insanlar.
O tespiti yapması çok önemli.
Evet.
Yani Anadolu'ya girerken, Osmanlı yaşamını sürdürürken Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de yani bizzat savaşan e, E, ve o anlamda hani fedakarlıksa ne bileyim kendini feda etmekse o, o çerçevede hakikaten e, o açıdan zaten bugün en çok canımızın yandığı e, ve acıdığı bu tip tartışmalardan dolayı maalesef e, Alevi kesimi e, o çerçevede hiç hakkını e, karşılığını alamadı.
Evet. Evet. En iyisini yapan. Evet. Tabii. Evet.
Yani o bir gerçek yani.
Tam tersine kaybetti.
Kaybetti, evet.
Esas kurucusu, yani Nazım Hikmet'in dediği gibi Uzak Asya'da Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan memleket bizim diyen toprağın esas sahibi, esas kurucusu Alevilerdir. Bakın Haçlı saldırılarına karşı Aleviler savaşmıştır. Moğol saldırılarına karşı Aleviler savaşmıştır. Anadolu'da bu ülkede Türk dergahta, yolda, bergahta Türkçeden başka dil konuşmayacak diyenler Alevilerdir. Aleviler olmasa da bu ülkede de Türkçe konuşulmazdı. Türk olmazdı. Efendim bakın bütün araştırmalar diyor ki Anadolu'nun bin beş yüz on dört yılında beşte dördü Aleviydi diyor. Oktay Efendi Bey dünya çapında profesörümüz. Herkes Venedik seyyahları falan filan. Yani Anadolu'nun yüzde yetmiş beşi Alevi o zaman. Kıra kıra, vura vura e, efendim yıllarca anlattığınız gibi hem fiziksel yok ediş hem de ideolojik siyasi propagandayla, gerici bir propagandayla bunlar Alevileri karalamışlar ve Ahmet Yesevileri yaratan adamlar, Yunus Emre'yi yaratan adamlar, Hacı Bektaş Veli'yi yaratan adamlar, Hacı Bayram Veli'yi yaratan adamlar, dünya tarihine yön vermiş, kültür hayatımıza yön vermiş insanları yaratan nasıl böyle bir ahlaksız şeylere hedef olabilir? Ama o e, soyguncu düzenini devam ettirebilmek için Yavuz Sultan Selim kendi hanedan saltanatı için dini siyasete alet etmişti ve korkunç bir sonuca yol açmıştı. Ve bugün de işte devam ediyor onlar. E, pek fazla değişen bir şey yok yani.
Pek fazla değişen bir şey yok. Peki. Çok şey konuşulur mutlaka.
Çok çok karışık, çok zor bir konu.
Ee, kitap e, sanıyorum kaynak e, yayınlarından çıktı ve e, bütün herhalde her yerden ulaşılabilir galiba.
Ee, evet. Çıktı, evet. Satılıyor. Tabii. Evet.
Böyle bir e, çerçevesi var.
Bu, okunmasını istiyorum. Bu çok önemli. Yani biz burada bilgilerle, belgelerle hepsi, evet, her şeyi.
Tarihi bilgilerle, belgelerle hazırlanmış bir e, sürecin belki toplam anlatımı çerçevesinde özellikle o e, saldırgan e, kesiminde okumasını öneriyoruz.
Varsa itirazı buyursun gelsin. Evet. Evet.
Bir baksınlar, e, görsünler neden bu itiraz e, doğuyor.
Çok teşekkür ederim ben de size.
Sayın Coşar, çok çok teşekkür ederim yayınımıza e, katılıp sorularımızı yanıtladığınız için.
Bu söz hakkı verdiğiniz için sağ olun, teşekkürler.
kırk bin Alevi öldürülmedi mi? Ee, yazar Zeynel Coşar'la konuştuk. Ee, tarihten bugüne bu süreçle ilgili e, kafa karışıklığı nereden, haksızlık nereden, e, süreçte sıkıntı nereden, bütün bunları yansıtmaya çalıştık e, sevgili seyirciler. E, bir kez daha teşekkür ediyoruz.